Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tarihler 12 Eylül 2024 Perşembe gününü göstermekte. Evet, doğru gördünüz arkadaşlar, artık videolara veda ediyoruz. Hala hazırda elimizde 18 tane videomuz vardı. Daha önceden çekmiş olduğum konuları belirlediğim 18 tane videom vardı, sizlere sunmak istedim ama artık video çekmiyorum arkadaşlar. Ondan sonra video işlerini bitiriyorum, kapatıyorum. Kanal açık olur. Arada ayda yılda bir denk gelirse böyle çok alakalı alakasız nadir videolar atabilirim. Ben artık video işlerini bitiriyorum. Video atım işlerini kesiyorum. Sebebini soracak olan mutlaka olacaktır. Herhangi bir sebebi, bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Sadece yoğun iş hayatımdan dolayı yetişemiyorum arkadaşlar. Yani sizlere de ayıp oluyor. Hepiniz burada abonemsiniz, destekçimsiniz, beğenimsiniz. Allah razı olsun hepinizden. Çok teşekkür ederim. Gerçekten sağ olun, var olun. Abone olanlar artık aboneliğini geri çekmek isteyen çekebilir. Artık kanalı takip etmek istemeyen etmeyebilir. Çünkü bu atacağımız artık sizlerle konuşma yapacağımız son video arkadaşlar. Çünkü artık gerçekten iş yoğunluğundan ve kendi hayat yoğunluğundan yetişemiyorum arkadaşlar. Manevi olarak çok yorgun hissediyorum. Gerçekten yoruluyorum. Bunu da videolarımda konu bulmakta herhangi bir sıkıntım olmuyor. Zaten Türkiye'mizin gündemi her zaman hareketli. Yani elimizde hiç konu kalmasa da gündemi değerlendirsek yani günde belki 4-5 tane video yine atarız arkadaşlar. Belki de 6 video atarız. Belki yani yılların videosunu çıkartabiliriz istesek ama gerçekten arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Artık bu son videoydu. Çok ayda yılda bir nadir videolar denk gelir gelirse. Videoyu da niye attık? Bu videolarda niye attık? Hem hoş beş kelam edelim hem de gerçekten ileride biz öldüğümüzde arkamızdan bizleri hatırlamak isteyen değerli dostlarımız sesimizi görsün, bizi hatırlasın, bizi dinlesin. Bir hatıra bırakmak amaçlı paylaştık. Zaten çok profesyonelce bir şey olmadığını her zaman söylemişimdir. Yine de söyleyeyim. Bir profesyonelliğimiz yok arkadaşlar. Sadece tespitlerle birlikte güzel bir videomuz oldu. Güzel bir birlikteliğimiz oldu sizlerle. Onun dışında gerçekten herhangi bir sıkıntı, bir problemimiz yok arkadaşlar. Tamamen içimden gelen bir istek neticesinde video atmayı ve kanalı artık bırakıyorum. Kanalımız açık, aktif. Yani açık, yani aktif demeyeyim ama açık. Çünkü şahsıma nazaran olduğu için videoları kaldırmayı düşünmüyorum. Kanalı kapatmayı da düşünmüyorum arkadaşlar. Ama artık videolar yok arkadaşlar. Ayda yılda bir böyle nadir, alakasız videolar gelebilir. İşte yağmur videoları gelebilir. Köy tanıtım, mahalle tanıtım videoları gelir. O da gelebilir diyorum. Yani gelip gelmeyeceği yine meçhul. Ayda yılda bir gelirse o gelir. Onun dışında da öyle başka çok fazla büyük video atım ve alım işlerimizi 12 Eylül 2024 tarihinden itibaren bırakıyorum arkadaşlar. Ben gerçekten emeği geçen kıymetli değerli dostlarım, bizzat izleyip yorum yapanlar, kötü günlerimizde geçmiş olsun, sıkıntılı günlerimizde başsağlığı dileyenler, İyi yorum yapanlar ve kötü yorum yapanlar, hepinize çok teşekkür ederim. İyi yorum yapanlar bizi olduğumuz konumu hatırlattı. Kötü yorum yapanlar da tabii ki her zamanki olduğu gibi bizlere destek oldular kötü yorum yaparak. Çünkü en azından eleştirmek bir şeyi daha iyi yola getirmektir. Daha iyi şeyler yapabileceğimizin bir belirtisi olan kötü yorumları yapan kıymetli değerli takipçilerimize de çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdiden hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Nice güzel zamanlarınız olsun. Hayırlı, hakikatli, bereketli zamanlarınız olsun. Aşsızın aşı, eşsizin eşi olsun. Yani iş arayanlar iş bulsun. Rabbim gönlünüzden ne geliyorsa hepinize artık kucağınıza, kalbinize nasip etsin inşallah. Ben <coughs> çok özür dilerim. Bu video süreçlerinde gerçekten çok memnun olarak video attım. Sıkılmadım, zorlanmadım, bunalmadım ama yetişemiyorum arkadaşlar. Yani yoğun hayatımdan dolayı artık bazı şeylere yetişemiyorum. Beni de burada izleyen bir kişi bile olsa bir kitledir o benim için. Çok önemli bir kitledir. Artık gerek duymuyorum arkadaşlar. Video atım işlerini bitiriyorum. Elimdeki olan 18 video ve inanmayacaksınız ama yüzlerce not var arkadaşlar. Hepsini sildim. Yani o 18 tane video geri gelir mi diye beklemeyin. Onu da söyleyeyim. O videolar da silindi. Almış olduğumuz notlar vardı işte. Videolara göre konularımız vardı. O konular, notlar hepsini sildik. Tamamen artık arkadaşlar bu vakitten sonra bir daha video paylaşım atım işi binde bir zamanda denk gelir. Bilginiz olsun. Hepinize tekrar tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek, video çekim zamanlarımızda, videolarımızda istemeden yanlış kelime sarf ettiysek, sürçülisan ettiysek, anlatmak istediğimizi anlatamadıysak, eğer kalbinize dokunup sizleri incittiysek ve şimdiki şu videomuzda da aynı şekilde yine sürçülisan ettiysek hepinizden af diliyorum arkadaşlar ve gerçekten hepinize çok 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 ama çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlarınız, nice güzel zamanlarınız olsun diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.